Taklit yapmanın vebali nedir?
Yani <laughs> taklit yapma. Sen kimin taklidini yapıyorsun?
Hocam vallahi elimden geldiğince bir sürü insanın taklidini yapıyorum.
Benimkini de yapıyor musun?
Yapıyorum hocam.
E hadi yap bakalım, seni görelim bakalım. Şu anda müsaitsen
Hocam peki.
kızmayacağız sana.
Delikanlı buyur. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yusuf ağlıyor, Züleyha ağlıyor, Yakup ağlıyor. Affet ya Rabbi.
Diye <laughs> devam ediyor. <laughs> Güzel maşallah. Şimdi bazı sanatçılar benim geçen Yavuz Bey diye bir kardeşim var. Seçkin, uçakta karşılaştık. O da benim bazen taklidimi yapıyor tabii. Beni görünce hocam kızmıyorsun değil mi dedi. Dedim yok kızmıyorum. Yapabilirsiniz, problem yok. Selamlaştık. Var bizim böyle taklidimizi yapan gençler çok fazla. Bunlar bizi üzmüyor, rahatsız etmiyor. Bunlar güzel şeyler insanlar arasında. Şöyle taklit yaparken yani konuştuğu şeyin taklidini yaparsanız ve o da bundan alınmazsa, yani duyduğu zaman rahatsız olmayacağı bir şeyse bunda bir şey yok. Bu bir netice itibariyle insanlar arasındaki bir hoş alışveriş oluyor. Ama taklidini yaparken onu küçümsersek, onu böyle aşağılarsak ve bunu kötü niyetle yaparsak tabii ki o zaman haramdır. Veylun likulli humezetin lumezenin sınırının içine girer. Yazıklar olsun insanları elle, yüzle, arkasından çekiştirenlere diye ayetin içine girmiş oluruz. Ama sizin şu anda yaptığınız şeyin bununla ilgisi yok. Rahatsız edici değil. Bilakis ben derim yap göreyim nasıl yapıyorsun tarzında. Ama başkasının önünde yapıldığında onu rencide edecek, rahatsız edecek veya onun cümlesini başka bir anlama yükleyecek ve onu oturduğu yerde niye oldu bu dedirtecek bir şey varsa onu yapmamaya çalışın. Evet, taklit hakkındaki kanaatim hala aynı, değişmedi. Yani taklit yapılabilir, yani sevdiğiniz insanın taklidini onu küçümsemeyecek, onu rencide etmeyecek tarzda, yalan şekilde olmayacak şekilde yapabilirsiniz, sakıncası yok. Bu gence de o zaman biz zaten pırıl pırıl bir delikanlı, gözleri doldu ben o yap deyince belki mahcup da oldu ama yaptı. Bana gönderiyorsunuz bazen benim taklitlerimi, ben medyada da görüyorum, sosyal medyada gülüp geçiyorum. İşte yapıyorsunuz, gözlük takıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. <laughs> Kötü niyetle küçümsemek, iftira atmak, kötü algı oluşturmak niyetiyle yapılan her taklitten dolayı, her kötü iftiradan dolayı biz hakkımızı helal etmiyoruz tabii ki. Çünkü biz önemli bir iş yapıyoruz, önemli bir görev. Bu görev temiz kalmayı gerektirir. Siz kirli değilseniz dikkatli olmanız gerekiyor.
Ama samimi bu delikanlı gibi yapıyorsanız bin defa yapın. Hatta bana gönderin, ben yayınlayayım burada. Bir problem yok, rahat olun bu konularda diye söylemiş olayım.